Evet sevgili seyirciler, maalesef İsrail ordusu Ramazan ayının ilk gününde de bombalamaya devam etti, sivilleri vurmaya devam etti. Diğer taraftan Mescid-i Aksa'da da ilk teravih için toplanan Müslümanlara da yine İsrail güvenlik güçlerinin şiddeti vardı dün. Dolayısıyla aslında bir beklenti de vardı Ramazan ayı içerisinde bir ateşkesin hayata geçeceğine ilişkin. Uzun süredir devam eden müzakereler Mısır'ın başkenti Kahire'de sürüyordu. Ancak yapılan açıklamalara baktığımız zaman bir ilerleme kaydedilemediğini görüyoruz maalesef. Şimdi tüm süreci konuşacağız. Hemen konuklarıma merhaba demek istiyorum. Orta Doğu uzmanı Sayın Haydar Oruç ve akademisyen doçent doktor Sayın Merve Suna Özel Özcan bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz Sayın Oruç ve Sayın Özcan.
Hoş bulduk Murat Bey, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Hoş bulduk Murat Bey. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok herhalde aynı düşüncesisiniz. Haydar Bey, açıklamalar bu yönde. Bir kez daha Merve Hocam'ın da dikkat çektiği üzere Netanyahu Mısır Refah'ı işaret etti ve uzun sürecek dedi. Görüşmeden de bir netice alınamadığını anlıyoruz. Hamaney'in de açıklamaları var, Netanyahu'nun da açıklamaları var. Siz de aynı düşüncede misiniz? Ramazan'da da devam edecek gibi.
Evet, ben de öncelikle Ramazan'ınızı tebrik ederek başlamak istiyorum. Tüm İslam alemin Ramazan'ı mübarek olsun inşallah.
Sağ olun.
Keşke yani böyle bir dönemde, böyle bir ayda biz bunları konuşmuyor olsaydık. Keşke Gazze'deki bu durumu hiç yaşamamış olsaydık ama maalesef hayatın gerçeği bizim emellerimizle uyuşmuyor. Merve Hocam söyledi, daha önceki programda da konuşmuştuk. Ben bu ateşkes görüşmelerini, çabalarını falan çok gerçekçi bulmuyordum. Bir retorikten ibaret olarak görüyorum. Yani hem İsrail tarafının hem de Amerika'nın bunu sadece söylem bağlamında dile getirdiklerini, gerçekte böyle bir niyetlerin olmadıklarını düşünüyorum. Hala da bu kanaatteyim. Çünkü İsrail'in ateşkes sağlanması, insani yardım yapılması gibi bir derdi, bir niyeti yok. Çünkü nihai hedefleri Gazze'yi tamamen dümdüz edip yani Hamas'ın kontrol ettiği değil, yani Filistin'den olduğu bir Gazze'yi tamamen ortadan kaldırmak ve Gazze'yi artık anladığım kadarıyla İsrail'e eklemlemek niyetindeler. Amerika'nın da bu İsrail'in bu planına, bu oyununa bir şekilde cambaza bak oyunuyla destek verdiğini görüyoruz. İşte habire ateşkes görüşmeleri yapılıyor. Habire heyetler gidiyor, geliyor, görüşüyor. Bir sonuç çıkmıyor. Çıkmayacağını da biliyorduk zaten. Çünkü ortaya atılan sözde taslakların birbiriyle uyumlu olmadığını görüyoruz. Çünkü İsrail'in istediği şeyle Hamas'ın istediği şey arası, yani bunların bir araya gelmesi mümkün değil. Çünkü İsrail istiyor ki bütün rehineler şartsız, koşulsuz olarak serbest bırakılsın. Hamas tamamen çıksın ve Gazze'de bulunan bütün Filistinler İsrail'e biat etsin. Böyle bir ateşkes, böyle bir barış söz konusu olamaz. Yani bunu söylemek bile abesle iştigal.
Yani bunu sadece biz bir barış yürüsü olsun diye çaba sarf ettik ama biraz da Hamas'ın üzerine yıkarak sonuç alamadık değil mi?
Aynen, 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 aynen.
O şekilde yürüttüler herhalde.
Zaten biliyorsunuz Biden bir açıklama yaptı. Bu görüşmelerden sonra top artık Hamas'ta dedi. Yani hangi top Hamas'ta?
Evet.
Yani böyle bir top yok ki ortada. Zaten Hamas'ın sürece dahil edildiği bir durum bile söz konusu değil biliyorsunuz. Onlardan sadece taleplerde bulunuyor. Şunu yap, bunu yap. Bunun da yapılmayacağını, yoksa Hamas böyle bir savaşın sürecin içerisine niye girmiş olsun? Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Ya Amerika'da burada topu ne derler uzatmalara oynuyor, tribünlere oynuyor. Arabuluculuk yapıyor. Zaten Amerika biliyorsunuz yani zaten bu konuda artık arabulucu vasfını kaybetti. Bir taraf Amerika şu anda. Yani iki taraf arasında eşit mesafede duran bir aktör değil. İsrail'in yanında, İsrail'in arkasında, İsrail'e bugüne kadarki bütün yapmış olduğu yardımlarla, desteklerle, silah ve mühimmat desteğiyle, BM'deki desteğiyle, Uluslararası Adalet Divanı'ndaki davadaki desteğiyle bir arabulucu vasfını kaybetti. Dolayısıyla Amerika'dan böyle bir şey beklemek bana çok gerçekçi gelmiyor. Ya Ramazan ayında dahi bu olmayacaksa ne zaman olacak? Yani dolayısıyla bu beklentilerimizi bizim artık bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Daha farklı planlar üzerinde belki konuşulabilir. Yani daha nereye gider, daha ne kadar katliamını sürdürürler bunu tartışabiliriz belki.
Evet, onu birazdan daha da açalım. Şimdi o zaman Ramazan ayı içerisinde bu Refah operasyonunu hayata geçirebilir mi? Eğer geçirirse dünyanın buna bir tepkisi olur mu? Bu zamana kadar halkların oldu ama devletlerden çok fazla bir şey göremedik. Özellikle Müslüman toplumun Ramazan ayında böyle bir operasyonu İsrail hayata geçirirse tavrında bir değişiklik beklentisi hayalcilik mi olur?
Ya aslında sondan başlayayım. İslam alemin, Müslüman ülkelerin, İsrail'in muhtemel refah saldırısına yönelik herhangi bir tepkisi olur mu sorusundan başlayayım. Ya Türkiye dışında bu konuda çok da fazla sesini yükselten, el kaldıran bir ülke yok maalesef biliyorsunuz.
Maalesef.
Yani genel olarak eleştiriliyor. Hatta Arap Birliği geçen hafta toplanmıştı. Sanki Gazze'deki durum ortada değilmiş gibi Türkiye'nin Somali ile olan anlaşmasını eleştiren, bu anlaşmayı yani sıkıntılı bir durum diye lanse eden bir gündemle toplandı. Gazze ile çok fazla alakaları yok gibiydi. Yani bir tek Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın gerekirse tek başımıza bu konuda inisiyatif alabiliriz şeklindeki açıklaması bence manidar. Bunun dışında çok da fazla Müslüman ülkelerden bir tepki beklemiyorum. Bu konuda maalesef çok da fazla ilgi ve alaka olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi Baştan başlayayım ilk sorunuzdan. Şimdi Gantz bir açıklama yapmıştı. Savaş kabinesinin üyesi, Ulusal Birlik Koalisyonunda lideri, eski Genelkurmay Başkanı. İşte Hamas'a biz Ramazan'a kadar süre veriyoruz. Ya bütün rehineleri serbest bırakırlar yoksa Refah'a saldırırız demişti. Bunu Netanyahu tarafından da defalarca tekrar edilmişti. Şimdi Amerika'nın da tam da böyle bir dönemde işte Biden'ın birliğin durumu toplantısında limanı gündeme getirmesi, işte Gazze'deki acıları paylaşıyoruz, buradaki dramdan çok üzüntü duyuyoruz şeklindeki şeyi, açıklamaları ben de bu oyunun bir parçası olarak görüyorum. Ve bu yardımlar konusu ve liman konusunu da birden fazla sebebe bağlıyorum açıkçası. Bunu yani Amerikalıların ya da Biden'ın Filistinleri çok sevdiği ya da onları düşündüğü için olduğunu düşünmüyorum. Çünkü eğer öyle olsaydı bir an önce İsrail'i ateşkese zorlarlardı diye düşünüyorum. Yani rasyonel akıl da bunu gerektirir zaten. Ya da Refah'ta bekleyen binlerce yardım tırı var. Birleşmiş Milletler'in ya da Müslüman ülkelerden gelen, diğer ülkelerden gelen yardım malzemelerinin bulunduğu tırlar Refah'ta bekliyor. İsrail'in izin vermesini bekliyor. Bunların girişine kolaylaştırabilirlerdi, sağlayabilirlerdi. Ya da Gazze'ye açılan İsrail içerisindeki Erez'den tutun Kerem Şalom ve diğer kapılar var. Yani Amerika'nın eğer yardım ulaştırmak istiyorsa buralardan da Gazze'ye yardım ulaştırabilirdi. Eğer gerçekten Gazze'deki açlığı gidermek istiyorlarsa. Ayrıca Amerika'nın 6. filosunda olsun ya da diğer imkanlarıyla olsun amfibi çıkarma gemileri var. Bu gemiler vasıtasıyla herhangi bir liman olmadan da Gazze sahiline büyük miktarda yardım ulaştırması mümkündür. Bu konuda eğer talep etselerdi Türkiye'de gerekli katkıyı verirdi. Türkiye'nin de çünkü bu konuda teknik altyapısı var, imkanları var, güzel birlikleri, güzel unsurları var. Bu yardımı ulaştırabilirdi. Ben bu limanı çok büyük bir kurmacı olarak görüyorum açıkçası. Büyük bir oyunun bir parçası olarak görüyorum. Ya birincisi şu, bir Amerika'da biliyorsunuz Demokrat Parti Müslüman seçmenlerde bir zemin kaybetti. Biden'ın bu aşırı İsrail yanlısı politikasından dolayı Müslümanlar artık Biden'ı desteklemek istemiyorlar. Bu anketlere de yansıdı. 3-4 tane eyalette özellikle Demokrat Parti'nin geriye düştüğü gözüküyor. Bu da seçimi kaybettirecek bir duruma geldi. Ve Biden onların gönüllerini almaya yönelik böyle bir açıklama yapıyor. Yani biz Filistinleri de düşünüyoruz aslında gemilerinden bu oyları tekrar kazanmayı en azından Cumhuriyetçilere kaptırmamaya çalışıyor. Bu işin iç politika boyutu. Ya bir de şöyle bir durum var. Şimdi böyle bir liman yapılacak sözde geçici liman olacak. Bu limanı kim yapacak? Amerikan Deniz İstihkam Birlikleri yapacak. Şu anda Amerika'dan Virginia'daki üstten yola çıktı bu gemi. Bir hafta içerisinde, 10 gün içerisinde muhtemelen bölgede olacak. Askerler tarafından yapılacak bu liman. Yani istihkam birlikleri tarafından yapılacak. Ve bu liman İsrail tarafından kontrol edilecek ve işletilecek. İsrail'in onayıyla. Ne olacak? Kıbrıs Larnaka Limanı ile Gazze arasında bir deniz koridoru kurulacak.
Larnaka'ya gelen uluslararası yardımlar burada İsrail askerleri tarafından kontrol edildikten sonra gemilere yüklenecek ve Gazze'ye gelecek. Bu sözde geçici liman marifetiyle de Gazze'ye ulaştırılacak. Ya o kadar zorlama bir plan ki hiç gerçekçi gelmiyor. Ben deniz kuvvetlerinden emekliyim. Az çok neyin nasıl yapılacağını, bunun nasıl yürütüleceğini bilen birisiyim. O yüzden söylüyorum. Yani bunu yapmak isteyen insan için bu kadar da zor değil, bu kadar da çetrefilli değil. Bu tamamen işin şovu, başka bir şey değil. Ve burayı İsrail'e vermiş oluyorsunuz. Gazze kıyısına İsrail askerlerini artık burayı siz kontrol edebilirsiniz anlamına geliyor. Bu İsrail'e nasıl bir katkı sağlıyor? İsrail Gazze'nin açıklarında bulunan Gazze Marin doğalgaz sahası var. Oraya da İsrail erişmeye çalışıyordu ama uluslararası hukuktan kaynaklanan engeller nedeniyle erişemiyordu. Hatta ihale yapmaya çalışmıştı. Kendine ait olmayan bir sahayı bile. Bu sayede o Gazze Marin sahasına erişimi de kolaylaşmış olacak. Uluslararası bir deniz koridoru olmuş olacak ve İsrail'in oradaki varlığı legalleşmiş, meşrulaşmış olacak. Ve sonrasında da biliyorsunuz koridorlar savaşı var şu anda dünyanın gündeminde. Dünya deniz ticaretinde Çin'e alternatif olarak üretilmek istenen koridorlar var. Geçtiğimiz Eylül ayında Hindistan'daki G20 zirvesinden sonra yine Biden bir açıklama yaparak IMEC koridorunu duyurmuştu. Ama bu koridor bir türlü devreye girememişti. Çünkü feasible bulunmamıştı. Ancak 7 Ekim'den sonra yaşanan süreçte Kızıldeniz'in kapatılmış olması bu IMEC'i aslında biraz deniz ticaretini IMEC'e doğru zorladı ve İsrail Ulaştırma Bakanı da IMEC'in hayata geçtiğini söyledi. Yani ne oluyor? İşte Hindistan'dan gelen yükler Birleşik Arap Emirlikleri'nde karaya çıkıyor. Suudi Arabistan, Ürdün üzerinden İsrail'e geliyor ve buradan da Akdeniz'e çıkarak gemilerle Avrupa'ya gidiyor. Ya sanki bu Gazze'nin ele geçirilmiş olması, Gazze'nin Hamas'tan arındırılmış olması İsrail'e ve Amerika'ya ve proje ortaklarına da böyle bir imkan tanımış gibi gözüküyor. Çünkü limanın ortaklarına baktığınız zaman Avrupa Birliği'nden tutun da İngiltere, Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi var. Yani tam da bu IMEC projesinin proje ortakları. Yani çok örtüştüğünü söylemem lazım. Bir de İsrail'in Ben Gurion koridoru ya da Ben Gurion kanalı diye bir projesi var. Akabe'den Akdeniz'e en kısa yoldan doğrudan bir geçiş planladıkları, Süveyş'i devre dışı bırakmayı planladıkları bir şey var. Gazze'deki bir limanı sanki buna da imkan verecek bir duruma geleceğine yönelik bir söylem var. Böyle bir tablo var en azından. Dolayısıyla ben bunun Amerika'nın Filistinleri düşündüğünden, insani yardım yapmak istediğinden dolayı değil de hem kendi iş politikasında hem de küresel ticaretteki yeni planları hayata geçirmek konusunda bir başlangıç olarak görüyorum. Bunu hayata geçirmek için bir vesile olarak görüyorum. Yani bu Görüntünün aksine yani Filistinlerin iyiliği için yapılan bir proje değil, daha çok bu uluslararası konsorsiyumun kendi çıkarlarını realize etmek için hayata geçireceği bir plan olarak görüyorum.
Asıl niyetin dediğiniz gibi yardım olsa çok farklı seçeneklerle bunu bir an önce hayata geçirebiliriz.
Kesinlikle.
Çok farklı bir perspektiften baktığınız zaman ilginç bir durum ortaya koydunuz hocam. Yapılan tepkiler, kırmızı broşla çıkan sanatçılar, bu tepkilerin de mutlaka bir artısı, faydası oluyordur. En azından dünya kamuoyuna bir kez daha bu olay hatırlatılıyordur. Buna bakış açınız nedir diye her ikinize de hem bunu sorayım. Bir de Türkiye'nin özellikle Devlet Bahçeli yapmış olduğu açıklamalarda birkaç kez aynı cümleyi kullandı. Artık masaya elini vurup özellikle Ramazan ayı içerisinde bir anlaşma sağlanamaz ve saldırılar devam ederse farklı alternatifler ortaya konulmalı dedi. Türkiye bu anlamda diplomasi trafiğini ilk günden beri yürütüyor ama farklı bir olaya müdahil olma durumu söz konusu olabilir mi bu süreçten sonra? Haydar Hocam sizinle başlayalım, buyurun.
Haydar Hocam buyurun.
Ben önce Oscar'dan başlayayım. Akşamki törenlerdeki tepkileri ben anlamlı ve değerli buluyorum ama yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani Gazze'de böyle bir soykırım yaşanırken o salonun yıkılması lazımdı bence. Yani sadece broş takmakla işte John Slessor gibi aslında iki tarafa da yakın hem İsrail rehineleri hem de Filistinli kurbanları anmanın çok da fazla yeterli olmadığını düşünüyorum. Bu konuda yani
Biraz da o baskıdan mı herkes sesini çıkaramıyor? Üzerlerinde de bir baskı var elbette.
zannediyorum öyle. Ben dışarıdaki salonun dışındaki tepkileri daha değerli buluyorum açıkçası. Hem kırmızı halıyı engellemeleri hem de yoğun bir şekilde protesto etmeleri. Yani sonuçta salonun içindeki ödül alanların tepkisini hükümetlerin tepkisiyle yakın buluyorum. Yani çok da fazla değil. Ne şiş yansın ne kebap modundalar ama dışarıdaki halkın tepkisi çok samimi, çok içten ve asıl göz önünde bulundurması gereken onlar. Çünkü o halk eninde sonunda onları bu konuda tavır almaya zorlayacak diye düşünüyorum. O yüzden ya yok saymıyorum ama dediğim gibi ya o salonun yıkılması lazımdı. Böyle bir soykırım yaşanırken o salondaki herkesin böyle titretmesi lazımdı dünyayı. Ancak o tepkiyi görmüyoruz maalesef. İnşallah bundan sonra görürüz diye düşünüyorum. Türkiye'nin tavrındaki muhtemel bir değişiklik olur mu diye sorunuza gelecek olursa az önce de söyledim. Sayın Dışişleri Bakanımızın bu konudaki söylemlerini ben çok önemli buluyorum. Sayın Devlet Bahçeli'nin de zaten hemen hemen aynı paralelde sözleri vardı. Amerika'daki görüşmelerden sonra da Türkiye'nin muhtemelen böyle bir operasyon için Amerika ile görüşmüş olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ya siz bir inisiyatif alın ya da biz gereğini yapacağız şeklinde bir söylemin iletilmiş olabileceğini düşünüyorum. Ancak Türkiye bu konuda gerçekten böyle bir inisiyatif alır mı, almalı mı konusunu geldiğimiz zaman o konuda çok emin olmadığımı söylüyorum. Ya benim kişisel kanaatim, evet Türkiye gerekirse tek başına böyle bir şey yapabilmeli. Bu konuda muktedir olduğumuzu da biliyorum. Yapabiliriz eğer istersek. Bunun sonuçlarına da katlanırız. O ayrı bir konu. Ancak bunun mümkün mertebe geniş bir zeminde, geniş bir tabanda yapılmasının ben daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bunun içine 57 İslam ülkesini katarak bir İslam İşbirliği Teşkilatı'nın zemini olduğu bir müdahale mi olmalı? Arap Birliği de buna dahil olmalı mı konusunda ben daha geniş...
Olurlar mı hocam? Peki onların o dahil olabileceğine ihtimal veriyor musunuz bu sürece?
Ya işte zaten sorun orada.
Maalesef.
Onlar olsalardı ya da olmak isteselerdi şimdiye kadar Türkiye'nin burayı harekete geçirmeye çalıştığını biliyorsunuz. Bir şekilde böyle bir mekanizma kurmaya çalıştığını biliyorsunuz. Şimdiye kadar olmadı. Bundan sonra olması konusunda çok iyi niyetli değilim ya da iyimser değilim. Ama Türkiye'nin de tek başına böyle bir şeye kalkışırsa neler yaşayabileceği konusunda da maalesef çok kötü bir senaryo bizi bekler diye düşünüyorum. Buna rağmen yapılmalı mı derseniz ben yapılmalı diyorum. Çünkü başka türlü kimse bir şey yapmayacak bu konuda. Biz yapmazsak kimse bir şey yapmayacak. Biz hep başkalarını beklersek bunun da sonu gelmeyecek. En azından İsrail'in birisinin bir şeyler yapabileceğini hissetmesi, bu konudan tedirgin olması lazım. Bu konuda eğer Türkiye ise bunu yapacak aktör Türkiye olmalı. Bunu çok daha net bir şekilde söyleyebilmeli diye düşünüyorum. Olur mu olmaz mı o konuda bir şey diyemeyeceğim. Ama en azından diplomatik anlamda masada bunu söylüyor olması bile bence çok anlamlı, çok değerli. İsrail'in nasıl hiç kimse bana bir şey yapamaz algısını yıkacak bir söylem olur bu diye düşünüyorum.
Merve Hocam, siz vurur ise oradaki durum ne olacak? Orada toplanan, orası güvenli bölge diye oraya gönderilen insanların durumu peki ne olacak Haydar Hocam?
Yani Refah şu anda aslında bir patlamaya hazır bir bomba gibi. Yani yaklaşık 1,5 milyon Gazze'li Refah'ta. Yani kuzeyde çok az insan kalmış durumda şu anda ve Refah sözde Han Yunus'tan sonra güvenli bölge diye gösterilmişti, adreslenmişti. Ancak ya ben yine tekrar edeyim, İsrail'in nihai amacı yani Gazze sınırları içerisinde hiçbir Filistinli kalmasın diye bir niyetleri olduğu için Refah'takilerin de sınırın ötesine giderek belki Mısır tarafından alınması ya da orada ikamet edilmesini sağlamaya çalışıyor. Yani Refah'ta yaratacağı bir insani dramın bir şekilde karşılık bulacağını ve İslam ülkelerinin Mısır dahil olmak üzere Gazze'lileri almak zorunda kalacağını düşünüyor diye düşünüyorum. Ben açıkçası benim öngörüm bu şekilde. Dolayısıyla uluslararası tepkileri de çok da fazla göz önünde bulundurmadan bu konudaki saldırısını da Ramazan ayında olmasa bile Ramazan ayının hemen sonrasında ben böyle bir saldırı bekliyorum açıkçası. Çünkü zaten bu konuda ellerini açık ettiler. Baştan beri söylüyorlar, yani nihai hedeflerini söylüyorlar ve
Askeri bir operasyon mu olur? Nasıl olur o operasyon?
ya aslında sahada şu anda biliyorsunuz Refah'a yönelik saldırılar zaten var. Yani Refah şu anda güvenli bir bölge değil zaten.
Ufak çaplı, evet.
Yani muhtelif yerlerine hava saldırıları yapılıyor zaten. <clears throat> Ben komple bir süpürme operasyonu şeklinde olacağını düşünüyorum açıkçası.
Burada kalan sivillerin de bir şekilde sınırın ötesine geçmek zorunda kalmalarını sağlayacak bir operasyon olacağını düşünüyorum. Belki bu liman şeyiyle işte gündem bu şekilde meşgul olacak. Liman olacak mı, yardımlar nereden gelecek, şu bu gibi şeylerle gündemin, uluslararası toplumun gündemini de meşgul ederek bu saldırılar için böyle bir fırsat yaratıldığını düşünüyorum açıkçası. İsrail'in bu konuda önü açılmış oldu. Belki parçalı olarak ya da topyekun olarak kalanları da Gazze'nin dışına itmeye yönelik bir operasyon bekliyorum ben. Tabii bunu ne kadarını biz medyaya yansır, ne kadarını görürüz o konudan emin değilim. Çünkü bunun üzerinde örtüleceğini düşünüyorum.
Zaten asıl amacından bir tanesi de oydu. İnsanları tamamen Mısır'a doğru göndermekti. Onu da yapacaklar bu hamleyle birlikte.
Evet.
Merve Hanım'a teşekkür ediyorum katkıları.
Murat Bey pardon, vaktiniz varsa ben çok ufak bir not eklemek istiyorum.
Buyurun, buyurun hocam. Buyurun.
Şimdi biz Gazze'yi konuşuyoruz ama biliyorsunuz Mescid-i Aksa'daki durum da hassasiyet içeriyor.
Buyurun, buyurun hocam.
İsrail hükümeti bu Ramazan'da Müslümanların girişine yönelik herhangi bir kısıtlama getirmeyeceğini açıkladı uluslararası kamuoyuna. Ama ancak dün akşamdan itibaren aslında bu konuda her zamanki gibi yalan söylediklerini gördük ve Mescid-i Aksa'ya yönelik bir kısıtlama geldi.
Yine şiddet vardı.
40 yaş üzerindekileri aldılar ve girmeye çalışanları da saldırdılar. Yani oradaki hassasiyetin de devam ettiğini hatırlatmamız lazım. Yani olay sadece Gazze'de olmuyor. Gazze'deki katliamlar ve soykırımın yanında Doğu Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da ve Batı Şeria'da da İsrail'in zulmünün devam ettiğini hatırlatmak istiyorum.
Doğru.
Yani o açıdan izleyicilerimizin konunun sadece Gazze olmadığını bilmelerini isterim.
Çok doğru. Özellikle Cuma günleri 7 Ekim'den beri oradaki şiddet maalesef lağım suları bile insanların üzerine vererek sürdürmeye devam ediyorlar.
Evet.
Bunu da altını çizmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli konuklarıma katkılar için. Orta Doğu uzmanı Sayın Haydar Oruç ve Doçent Doktor Sayın Merve Özel Özcan, katkınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.